Aa, Cemre'nin psikopat halası gelmiş.
Bunun ne işi var burada ya?
Ne işi olacak? Cemre'yi bekliyor.
Ben gösteririm ona. Aç şunu.
Ne var?
Boşuna kapılarda bekleme. Cemre senden kaçıyor, okula falan gelmez.
O verdiğin ilaçlarla aklını başından alamadın arkadaşımızın. Bence git canım sen hadi.
Ne biçim arkadaşlarsınız siz ya? Zaten kızın psikolojisi bozuk. İyice kafasını karıştırdınız. Eğer yeğenimin başına bir şey gelirse sizi pişman ederim.
Ya sus be. Hiçbir şey olmayacak ki yeğenine.
Biliyorsunuz değil mi yerini? Bakın eğer bilip de söylemiyorsanız çok fena olur.
Lan biz bilsek de sana söyler miyiz be? Hadi ikile buradan hadi. Pislik kadın yürüyün.
Nereye sakladıysanız bulacağım onu. Anladınız mı? Er ya da geç o eve dönecek.
He.
Hadi bakalım.
Defne, iyi ki gördüm seni. Bomba bir haberim var.
Sen sınıfa git, görüşürüz sonra.
Ne oldu? Hazır mısın? Cemre kayıpmış. Bir kadın geldi, yana döne her yerde onu arıyor. Yetimhane gülleriyle kapıştılar şimdi kapıda.
Hadi ya.
Çok iyi değil mi?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.